İş hayatında verilen sözlerle ilgili deneyimlerimi ve görüşlerimi aktarmak istiyorum arkadaşlar. Evet, iş hayatında ne yazık ki birçok insan, birçok üst ve birçok ast birbirlerine sözler vermekte ve genellikle de sözlerini tutamadıkları için karşılıklı mutsuzluk, karşılıklı motivasyon düşüklüğü oluşmakta. Zaten arkadaşlar bu videoyu yapma sebebim sözlerin verilmesi şeklinde değil, sözlerin neden verilmemesi gerektiğine dair düşüncelerimi aktarmak istiyorum. Evet, iş hayatında iki konumda olabilirsiniz arkadaşlar seçenek olarak. Birincisi, söz verirken bir ast olarak, birine bağlı olarak çalışırken yukarılara, amirlerinize sözler verebilirsiniz. Ya da arkadaşlar siz bir ekibi yönetiyor olabilirsiniz. Zaman zaman ekibinizdeki iş arkadaşlarınıza karşı bir takım sözler verebilirsiniz. Evet, neden söz verilir arkadaşlar iş hayatında? Birincisi şu ki, e, siz bir talepte bulundunuz üstlerinizden, amirlerinizden. O gün için o şartlarda e, istekleriniz yerine getirilemiyor ise arkadaşlar, yukarısı sizi kaybetmemek üzere konu her neyse o konuda size e, kontrolsüz davranarak, sonuçlarını da çok kestiremeden, kestirmek istemeden size bir takım sözler verebilirler. Yani bu sözleri tutup tutamayacaklarını çok o an düşünmeden sadece sizin mevcut stresinizi, mevcut beklentinizi bir miktar askıya almak ve sizin yine eski performansınızla görevinize devam etmenizi sağlamak üzere size motivasyon amaçlı sözler verilebilir. Bunun tersi olarak arkadaşlar siz de üstlerinize, amirlerinize bir takım sözler verebilirsiniz. Daha önceki durumlarda, projelerde, bir takım konularda belki başarısız oldunuz, belki onların sizden beklentilerini yerine getiremediniz ve şimdi onlar tekrar sizden yüksek performans istediklerinde konu her neyse daha iyisini yapmak üzere, daha güzelini yapmak üzere sözler vermiş olabilirsiniz arkadaşlar. Fakat e, siz de hiçbir zaman sözünüzü yerine getirip getiremeyeceğinizden emin olamazsınız arkadaşlar. İşte asıl değinmek istediğim konu şu ki arkadaşlar, iş hayatında ister yukarılara, üstlerinize söz verin, ister siz çalıştırdığınız insanlara söz verin. İş yerindeki şartlar size bağlı olmadığı için, iş yerinin sahibi siz olmadığınız için iş yerinde arkadaşlar şartlar her an değişebilir ve sonuç olarak verdiğiniz sözleri zamanı geldiğinde tutamazsınız ve tutamadığınız zaman arkadaşlar İster ast olun, ister üst olun, sözünüzü tutamadığınızda karşı taraf bundan son derece mutsuz olacak ve size olan güvenini kaybetmiş olacak arkadaşlar. Ve sonuç olarak siz bu güveni tekrar tazelemek için belki tekrar yeni sözler vereceksiniz ya da bu güveni hiçbir zaman tazeleyemeyeceksiniz. Eğer bir çalışan iseniz, bir ast iseniz arkadaşlar, belki güveniniz kaybolduğu için amirinize ve şirkete karşı işi bırakıp başka mecralarda yeni şanslar denemek için yola çıkabileceksiniz. Dolayısıyla arkadaşlar söz vermek iş hayatında son derece riskli bir durum ve bu duruma düşmemek lazım. Sonuç olarak iş hayatında arkadaşlar söz vermeyin. Pozisyonunuz ne olursa olsun, şartlar ne olursa olsun o gün için sözünüzü tutabilmek kudretini hissetseniz dahi arkadaşlar unutmayın ki iş hayatında özellikle de bizim ülkemizde şartlar, ekonomi, iş yerlerindeki dinamikler son derece hızlı ve kısa sürelerde değişebildiği için arkadaşlar mahcubiyet yaşarsınız ve bunu da geri döndüremeyecek şekilde ekiplerinizi demotive edebilir ya da siz amirinize söz verdiyseniz amirinizin size karşı olan güvenini sarsmış olabilirsiniz arkadaşlar. Dolayısıyla benim size tavsiyem odur ki iş hayatında konu her ne olursa olsun söz vermeyin. Yapabilecekseniz o an için yapın. Yapamayacaksanız neden yapamayacağınızı gerçek sebepleriyle karşınızdakine söyleyin söz vermek yerine arkadaşlar.